Size bir sorun var.
Yine saçmalayacak.
Bütün Meksika'yı ekran başına kitleyen dizinin adı ne? Doktorlar olabilir mi ya da Müge Anlı ha? Cevap verin.
Burası bir ruhban yurdu. Televizyon mu var, dizi izleyelim?
Sarp Nicholson.
What?
Gel buraya. Sen söyle, bu dizinin adı ne?
Jennifer'ın suçu ne?
Saçmalama. Hani kebapçı steakhouse'u var. Celal Father diyorlar.
Backstreet.
Değil. Hani minik diye bir adam var. Şöyle.
Ha, Pepe.
<laughs> Hayır. Hani Celal Father'la çatıya çıkıyorlar. Sonra bir yerdesin diyor.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
İçeride.
İyi de bunu ben de biliyordum. Sağır Sultan bile duydu. İçeride mi?
Hayır, içerideyim diyeceksin. İçeride.
Teacher.
Efendim Sarp.
Biz şimdi içeride mi mıyız?
Hayır Sarp. İçerideyiz.
Anladım, içeride miyiz?
Ebesini mumyaladım. Doğru söyle şu lafı. İçerideyiz.
Büyük annesini kiliseye götürdüğümün. Ben de içeride mi diyorum zaten.
Şimdi doğru söyledin küçük zebra. İçeride mi? <laughs> Hocam bize de izletin.
Daha fazla Amerikan dublajları izlemek için sayfayı beğen.